Merhaba arkadaşlar, Tuncay Tüntaş kanalına hoş geldiniz. Ee, yine ben çatıya çıktım, yine bir kaçak indi. Neydi arkada?
Prenseska siyah.
Prenseska siyah.
Aa, aa bak kalktı geliyor.
Aha da kalktı geliyor. Ben ilk kez duydum.
Dur dur.
Aha gelmedi, aha gidiyor. Baska mı bu şimdi?
Yok ya ne baskısı bango.
Ne?
Gel yakın çek gel.
Tango. Ha. Evet, Prenseska geliyor.
Neyse hadi görüşürüz Yakup, kendine bak.
Geliyor tepemizde.
Aldırma lan.
Hadi.
Kuşlar öyle çok ürkütüyor mu?
Tamam ben Serhat'a söylerim şimdi. Serhat söylerim ben.
Nereye gitti? Aha bu.
Aa burada geliyor bak ha.
O tepesi mi var? Neyi var onun?
He, tepeli bango ya. İşte ufak ufak çalıyor.
Tepeli bango Prenseska. Arkadaşlar yeni bir şey daha öğrendim.
Tamam ben Ahmet sen...
Gün geçmiyor ki yeni bir şey öğreneyim.
İnmiyor ama ha baba.
Oğlum telefonu bozuk.
Bizde dalga geçiyor.
Telefonu.
Dur az dur.
Telefon evde.
Yanında uçtuğu kuş kimin? Bizim mi?
Bizim de.
Çık çık inecek.
Geldi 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 geldi. Güneş gözlerimi kamaştırıyor.
Yok.
Buraya da yün sermişler.
Allah'ını seversen bak kuş geliyor. Böyle dur. Geri yukarı kalkıyor.
İndi arkaya herhalde.
Tavana çıktım şimdi.
Nereye gitti?
Arkaya indi.
Arka tarafa gitti. Kenar kuşları bir kaldır onu.
Alicim uzakta konuş.
Taner var.
Ne zaman çekime başlasam telefonla konuşuyorlar arkadaş.
Aynen şöyle. İnmedi.
Başkasının değil değil mi?
Kaldı.
Yok. Çatıya indi.
O çatıda, o arkada besleyenler var ya. O arkadaş bugün altıda gelecekti sözde.
Onun değil, o da kelebek uçuruyor. Kelebek uçuruyor çocuk da.
Instagram'da yazmış bana abi geleyim bugün diye.
Ki?
Şu geçen gösterdim ya. Ya bu isimleri aklımda tutamıyorum.
Ha o çocuk işte onların kardeşi.
Ha işte o bugün dedim ki abi bugün şey yapayım dedim, gel altıda.
Kim abi?
Engin'in kardeşi.
Olur mu?
He Onur Onur Onur.
He. Ha Onur o devamlı yazıyormuş şeye.
Bana yazıyor sokağınızdayım diyor abi geleyim falan filan.
O da takipçi.
Yok ya.
Dedim gelirsen ıslık çal. <laughs> Geçen hafta işi varmış.
Evet.
Dönersen ıslık çal diye bir şarkı var ya.
Tamam Yakup tamam yeter hadi. Hadi görüşürüz.
Onların oraya indi ya.
He?
Onların oraya indi.
Hadi eyvallah.
Orayı bellemiş demek ki.
He?
Çato.
Evet abi.
Yavrum şimdi şu kasaları çıkar.
Ya abi işten daha yeni gelmişim, yorgunum zaten ya.
Ben de işten geldim Çato.
Benim gibi mi çalışıyorsun sen?
Oğlum sen de iş yapıyorsun lan.
Ya sen benim gibi mi çalışıyorsun? Masanın başında, makinenin başında oturuyorsun sabahtan akşama kadar düz düz düz.
Sen ne yapıyorsun?
Evet amcaoğlu yayınla bunu.
Başka yaptığın bir şey var mı?
Kümesi temizleyecek adam lazım.
Kavga çıkıyor. Evet, kümes kavgası. Evet.
Temizlik.
Uçurmaya herkes geliyor abi, temizlemeye gelsinler.
He, uçurmaya, kuş almaya herkes gelmek istiyor. Bir günde temizliğe bekliyoruz arkadaşlar.
Baksana Çato eşkıya gibi kuşları uçuruyor, temizlemiyor.
He, temizlemeye gelince yok.
Oram ağrıyor, buram ağrıyor.
Bizim şafağımız var orada.
O işler atalarımız demiş. Yemek görünce giriş, iş görünce sıvış.
Evet.
<laughs> Kanımızda var.
Hadi Çato, Bahadır abi gelecek. Kuşlara aşı yap.
Abi ben fareden tiksiniyorum. Ben giremem.
Fare mi var?
Fare var çünkü.
Canlı mı?
Yok var yani.
Canlıysa elimle yakalarım.
<laughs> Canlıysa diyelim.
Can, can, cansızsa, cansızsa elimi sürmem.
Aha fare abi. İnce kadar.
Canlıysa yakalarım. Cansızsa ölmüş, kur, kuru, e, kokmuştur.
Vallahi öyle bir şey yani.
Yakalarım ki ben.
Kuşların hastalığı ondan geçmiyor galiba ya.
Ya ne
Ya
Ali dedi ki
ondan geçmiyor abi. Kuşlar üç aydır hasta oldu.
fareden kuşa hastalık mı geçer?
vebalık
He.
Oo.
Ne o sanki şey.
veba yayıyor diyorlar ya.
Oğlum o veba ayrı bir şey. O Avrupa'nın kökünü kazıyordu zaten. Pislikten de onlar ama bunlar değildi onlar. Lağım faresiydi. Veba olsa size de geçer.
O bu değil Ali abi mavi baş kaçtı bilgin olsun.
Ama bak yok. Nereye kaçtı?
<laughs> Aşağı doğru gitti kuşlar.
Mavi baş mı? Açtınız mı onu?
Dönen kuş var ya.
Niye açtınız?
Geçen dün açtık Ali abi açtı.
Lan oğlum videoda açaydık var. Ee kaçırdınız.
Yalan ya, az önce burada gördüm ya.
Ne daha demin uçurduğumuzda kaçtı.
Yalan.
İçeride mi lan yoksa? Vallahi gitmiş. Aa burada lan. Oğlum nasıl yalan söylüyor.
Amcaoğlu kuşları da ezberledin ha, hemen gördü ya burada diye.
Ama o ama o da yani fark edilmeyecek kuş değil ki.
Yürü lan.
Açtınız mı?
Açtık kanadı.
Evet.
Ama o kuş da rahatsız bence.
Ayhan abimizin hediyesi.
Rahatsızlanmış galiba ya.
Baksana kanat şey kuyruk muyruk düşmüş.
Ali, bizim şu mavi kasalar var ya, onlara da <laughs> göz koymuşlar.
He. He.
Arkadaşım biri yazmış, abi lazım değilse alayım. <laughs>
Vallahi. Sakın çat, çatıya mataya göz koymasın.
Kümesin tapusunu vereceğiz. <laughs> Evet arkadaşlar, isteyen var mı bunu? <laughs>
Ha, valla bunu göster iyice, resmini de çek bunu.
Görüyorsunuz öyle.
İsteyen varsa veririz ya.
Az kullanılmış. <laughs> Çok güzel kuş uçurur.
Yol parasını dahi biz vereceğiz.
Evet, göndereceğiz.
Karşılayacağız.
Kargo bizden, isteyen var.
Kargo bizden ha, paket dahi.
<laughs>
Çok iyi kuş uçurur.
Çok iyi seyislik yapar.
Ama kuşları bakımını yapmaz.
Temizliğini yapmaz.
Abi her kümeste vardır yani.
Nereye gitti lan? Ne, ne diyordunuz?
Prenseska. Aa bak uçtu gene bak kalk.
Prenses
Oradan kalk çatıya iniyor. Ya onlar
Prenses Kamız.
Onların değil bence abi.
onların değil de ben buradan kaldırdım.
O ismi kim koymuş, siz nereden duydunuz anasını satayım?
Öyle abi.
Öyle.
Lan sizin de bilmediğiniz bir şey yok ha. Sallıyorsunuz benim gibi ha.
Hünkâriye benziyor zaten o da.
Şey ya o da benziyor.
Bakalım arkadaşlarımız ona ne diyecek? Yakalarsak tabii, gösterirsek. Gösteremezsek de Google'dan ben fotoğraflardan arayacağım. Bu Prenseska neymiş?
Siyah ama.
Nerenin prensesi?
Bir ara bir çift yakalamış.
Bunlar tarihi Osmanlı'ya dayanıyor.
Tarihi nedir? Nereden gelmiş? Osmanlı'ya salla. Nasıl olsa.
T R T birde belgeselde
Ciddi ya.
He.
çıkarttılar abi bunu. Çıkardılar yani.
Prenseskalar eski kuşlar, süs kuşları.
Prenses mi hediye etmiş?
Mesela bak hünkâriler var ya.
Tamam.
Hünkâr ile aynı sınıf.
Hünkârlar ad, adından belli. Tamam.
Sarayda yetişmiş. Sarayda he.
Tamam. Padişahlar besliyormuş.
Var.
Güzel olduğu için seviyorlarmış.
Bunlar da öyleymiş. Osmanlı zamanında mağaralarda besleniyormuş bu kuşlar.
Etini de seviyorlarmış.
Bir çalıp
Hindinin içine tavuk, tavuğun içine keklik, kekliğin içine bıldırcın, bıldırcın içine güvercin. Böyle bir kombine yapıyorlarmış şimdi.
bak bak nasıl kokuyor bak.
<laughs>
Vallahi.
Serhat abi.
Ben de inandım, öyle dinliyorum ne diyecek acaba.
Serhat'ın Garga Mardinleri yine uçuyor.
Ne kadar şampiyon abi bunlar.
Uçuşu yeter be, şampiyon be ey yavrum be. Kanat çırpmasını biliyor ya, yeter.
Aa karabaş geldi.
Nazar etme ne olur, çalış senin de olur. Ciddi misin?
Ali anca yorum yaptı. Bak kuşu, kuş yukarıdaydı.
Bir gün
Kuşlar eldivenden çok korkuyor. Bak şimdi yukarıda nasıl uçacak.
e kaçak yok mu yukarıda?
Ben aynı bu şekilde yaptım.
El zannediyorlar.
Prenseska da oradaydı. Bir kalktı bir daha inmiyor.
Ha işte.
Bilinçsizce kuşu
Hayvanı korkutmuşlar. Hayvan gelir mi daha buraya?
Artık niyeyse eldivenden çok korkuyor kuşlar ha.
Bir şeye benzetiyorlardır.
Yok.
Tanımadıkları için, anlamını bilmedikleri için korkuyordur.
Anlamını bilmediğimiz.
Yani daha önce karşılaşmadıkları bir şey.
Baba. Hemen kalktı.
Mesela ben yüzümü gösterdim kamerada. Abonelerimizin çoğu korktu. E, abonelikten çıktı.
Posta iniyordu ha.
<laughs> En çok da şeye güldüm ha.
Serhat abi.
<laughs> Arkadaşım biri yazmış ki ses otuz. <laughs> Ses otuzluk. Görüntü emekli gelmiş amca. <laughs>
Doğru söylüyor valla.
Senin emekliliğini al.
İki buçuk sene var Allah'ın izniyle.
Yaşın belli.
Yaşı, yaşım, yaşı bekliyoruz.
E Y T'yi mi bekliyorsun?
Yaş mağduruyum.
Yaşı bekliyor lan. Bunlar da prim dolu.
Ferhat abi.
O da aynı.
Ferhat'ın primi dolmuştur ama o benden yaşça küçük.
Tam da E Y T'yi beklemiyorsunuz mu siz abi?
Ferhat abi senden küçük mü?
Tabii ki.
Ferhat benden çok küçük ya.
Nasıl çok büyük?
Lan arada üç tane mi? Üç kişi mi ne var ya?
Allah Allah.
Tabii ki. Ferhat daha dünkü çocuk ya. Boyuna ne bakıyorsun? Devede de boy var. Eşeğin arkasından gidiyor diyorlar.
Alihan da daha çocukmuş o zaman.
Eşya beğenmiyor.
Ali sende de boy var ama üzerine alınma.
Eşya beğenmiyorsun ama yol gösteriyor işte.
<laughs> İşte diyorum ya.
Na, o da nasıl olacak?
Eşeğe kötülemiyoruz bu şimdi. <laughs>
Devenin arkasından gidiyor.
Eşeğin arkasından gidiyor.
Abi pazar günü kimi konuk ediyoruz? Var mı?
Pazar günü bu gidişle kimse... Az, az,
Ya da nereye konuk oluyorsun?
şu an bir programım yok. Bugün bugün
Hayırdır Çeto, sen misafir mi edeceksin kendini?
Misafir mi edeceksin derken?
Sen mi geleceksin misafir?
Gelene tane şey yakacakmış, mangal.
birazdan çekim bitsin. Ben bir arkadaşı arayacağım da o başka mevzu.
Ben hep buradayım.
Ee, Karabayır'dan gelmek isteyen bir arkadaşımız vardı ama verecek kuş yok sanırım şimdi.
Ha, dolapçı var.
Dolapçı var ya.
O dolapçının videosunu yayınlamadı. Belki çocuk
Hangi dolapçı? Kepçeyle yakaladın.
He.
Ayakta uyuyor. Yayınladım ya dün.
He pardon, ben bugün izledim. Belki çocuk dedim. Kuşu olur.
O zaman dolapçıyı verecekseniz çağırayım çocuğu. Videomuzda sahibinin adını okumuştuk.
Sahibi kim?
Ha, markası var üstünde de numarası.
Ya markası var da telefon yok.
Yani diyecek mi hocam, niye aramıyorum?
Şeyi çağıracağızdı kuşunu verek. Van Mardinli. Şeyi.
Aldı, verdim kuşu.
Neydi?
Zeynep.
Baskayı demiyor ya.
Zeynep'i, Zeynep'i.
Mücahit, Mücahit.
Yok oğlum kuşa arkadaşlar Zeynep diyorlarmış ona.
Kuşun adı Zeynep mi? Bir sürü yorum var ona.
Allah.
Van'da Zeynep diyorlarmış. Çok yüksek uçuyormuş.
Allah.
Atmacalara yem oluyormuş. Çok takla atıyormuş.
Var ha.
Çok iyi oynarmış.
O kuş takladan inemiyordu zaten buraya ya.
beş altı saat beş altı saat dediler sanırım, yazdılar.
Çok takla atıyor.
Uçuyormuş.
Ama her hepsi öyle değil.
Ya hepsi öyle de kuşun genel özelliği. Şimdi biz e, arkadaşımız bizim videomuzu izlemişti. E, ben de kanatlarını açınca aha demiş benim kuş gitti. Ka- uçup kaçacak şimdi. Koşa koşa geldi buraya. Benim kuşum abi diye. Ben dedim böyle vermem. Video çekip vereceğim. O yüzden arkadaşımızı çağıracağız. Videoda vereceğiz.
Kuşu geri götür.
Zeynep'i baş göz edeceğiz.
<laughs> Kuşu geri getir.
<laughs>
Videoyu çekelim ondan sonra.
Yani hiç şansı yok. Hadi ya action olsun, yakalayın şunu.
Yok abi oraya inmiyor.
Gitti mi?
Kuş gitti orada.
Gelir mi?
Sana ekşir işte bak, kuşların yeminden yiyoruz lan.
Veba kaparsın.
Şey. Nerede?
Fare oraya girmiştir. Ne yiyorsun?
Oraya
Çekirdek mi var?
Çekirdek.
Yeni mi kattınız?
Yani bu
Geçen yoktu. Trakya çekirdeği mi?
Çöpte bulunmuş abi. <laughs>
Şey değil mi o? Ayçiçek yağı yapılan çekirdek.
Çöpe atmış birisi abi.
Ne?
Hayırsever bir vatandaşımız da buldu bize verdi.
Kurtlanmıştır o zaman.
üç kilo var ha bak burada.
Kısmet nasip. Demek adam adam yemekten bıktı.
Poşette. Sahibi çıkmasın bunu da.
<laughs> Bu da çok kötü güldüm.
<laughs> Bak biraz içine kırmızı mercimek attık ama bak bu kadar dört kilo da var ya, üç kilo değil.
Çöpte buldunuz. Fazladır ya.
Almışlar, kayınpeder karpuz satıyor ya orada.
Arkadaşlar kısmete bakın. <laughs> Sen şimdi bunu mu yiyorsun?
Karpuzun adresini de verdi abi, karpuzlarını
Yani.
Oğlum şey olmasın, kurtlu mutlu. Küçük ya, adam bıkmıştır yemekten. Başlarım demiştir bu çekirdeğe.
Bunlar güzel de
Benim dediğim bunun biraz daha küçüğüydü.
kayınpeder aradı ki sizin kuşlar diyor çekirdek yiyor mu? Yiyor dedim, ne oldu ki? Biri dedi buraya en az dedi üç dört kilo çekirdek bırak.
Ee, Ali çekirdek kabuğu yedirmiyordu kuşlar hasta oluyor diye.
Bunlar zaten
çekirdek farklı, kabuğu, çekirdek kabuğu farklı.
bunlar zaten şey ya, kuşların için, kuşlar kuşlar yiyor.
Öyle mi?
Baksana küçücük.
Allah Allah. Enteresan. Gün geçmiyor ki başka bir enteresanlık yaşamasın.
Ben bunu ektim, şey de veriyor ha, tohum da oluyor.
<laughs> Ee, şey olmamış ya, kavrulmamış ya.
Gün doğdu çıkıyor normal. Ha, bize bir Trakya'dan bir abi getirmişti aynı şekilde. Ektim. Balkonda sarmaşık var ya, dibinden gün doğdu çıktı böyle ama çok da büyümedi açıkçası.
Ben Lüleburgaz'da altı ay askerlik yaptım. Orada çarşıda bunun kavrulmuşu ama onlar daha küçüktü. Böyle avuç avuç yiyorduk yani, kırma değil.
Ha.
<laughs> Onlar ben on, önce ondan zannettim. Aynı benziyor ama o daha küçüktü. Böyle kavrulmuşu avuçla avuç avuç yiyorduk yani, kırmayla uğraşmıyorduk, kabuğuyla.
Evet.
Telefon çalıyor, hiç sesi yok ya.
Evet. on iki dakikayı doldurduk fakat kaçağımız yok arkadaşlar.
Alo.
Kaçaksız video mu olur lan?
Şimdi kuş kaçıracağım göreceksin.
Evet. Madem yakalayamadık kaçıralım. Eldiveni göster, eldiveni. Göster de kaçsın. Ama o kuşu da çok metlediler ha. Trakya kuşuymuş o.
Ne abi?
Biz mavi baş diyoruz ya.
Tamam, uçurup izleyeceğiz.
Arkadaşlar yazıyor da o Trakya kuşu diyor. Çok güzel. Siz ne anlarsınız diyor. Ne kelebe. Hayvana diyor. Kelebek deyip hayvanlık yapmayın dediler.
Hangisine ya?
Mavi başa. Trakya kuşu diyor. Çok güzel döner diyor. Uçurun da dönme.
Ne Trakya kuşu?
Valla sen mavi baş diyorsun ama adamlar başka bir şey diyor.
Mavi mavi kuyruk.
Yaşlılıktan hatırlamıyorum şimdi. Kendi kuşunuz çok güzel uçuyormuş gibi.
Sana mavi uçurdun mu sen?
Ha. Kaçtı.
Ya eldiveni çıkar çıkar kuşlar ürküyor.
Kuşların psikolojisi bozuldu kardeşim ya.
Aa Mavaş burada daha kalkmadı ha.
Yok ya o mahsus diyor ya. Ali'yi kızdırmak için. Evet arkadaşlar bugün e, kaçağı indiremedik. Göremedik şu Prenseska'yı. Ama Google'dan bakacağım bakın neye benziyormuş. Google amcaya soralım. Cinsi cibiliyeti neymiş merak ettim. Yeni bir şey öğrenmiş olduk. Sizler de biliyorsanız bu konu hakkında yorumlarınızı bekliyoruz.
Bir ara burada bir çift yakalamıştık abi tren.
Ben hatırlamıyorum. O zaman ben küçüktüm demek ki. O zaman ilgilenmiyordum videoyla.
O zaman kanal yoktu abi. YouTube da yoktu o zaman.
Kanal var. Ha, YouTube'un icat edilmediği tarihlerdeymiş arkadaşlar. Evet arkadaşlar görüşmek üzere. Like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.